Evet değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında dağ taş gezerek arabamızda zaman zaman yaktık balatayı ama her zaman için alın terimizle ne yaptık? Dalından kopardık, yedik bademi, hıyarı, salatayı diyorum efendim. Şöyle bir kütürdatıyorum. İki tane şöyle değerli büyüğümün yanına, paşa koltuğuna oturuyorum. Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam ömür olasın.
Abi demin kabadayı kabadayı dolaşıyordun.
Ya kafadan ne dolaşmadık ama yok yok.
Öyle dolaşıyordun. Ben yürüdüğüm zaman diyordun sekiz nokta dört şiddetinde deprem olur buralarda diyordun.
<laughs> Yok yok hava attığımız yok ömür olasın.
Hava atıyordun.
Biz ekmeğiyle ancak uğraşıyoruz yani.
Eyvallah. Anneciğim isim ne?
Şerife Karakaya.
Şerif anne. Hacı abiye dedim ki Şerif anne dedim aşk var mı dedim, yok dedi.
Aşkmış nereden gelsin? Biz öldük galiba yavrum.
Önceden var mıydı dedim, o zaman da yok dedi. Var mıydı yok muydu?
Yok. Var mıydı yok muydu? Bilemedim ben dünyayı yavrum.
Kaç yıl oldu evleneli?
İş çoğdu. Bilmem altmış sene mi oldu, yetmiş mi oldu?
Yok seksen. Ne kadar oldu?
elli sekizin ayı, elli sekiz senesinde, bin dokuz yüz elli sekizin son aylarıydı oğlum evlendiğimizde.
altmış dört yıl.
Ha.
Yaş kaç hacı abi?
Yaş seksende, nüfus kağıdında seksen üç.
Nüfus kağıdında seksen üç. Senin anne?
Benim de öyle seksen üç. İş doluydu, çocuk doluydu. Aşkı ne bileyim yavrum biz.
Kaç çocuk vardı?
Sekiz.
E sekiz tane çocuk aşkın ürünüdür ya. Sevmeyen insan sekiz tane çocuk yapar mı?
Bilmem, bilmem.
He? Kaç kız kaç erkek?
Dört kız, dört erkek.
Dört kız dört erkek. Oo eşit.
Evet.
Eşit.
Nasılsın hacı abi? Aran nasıl yengemle?
İşte alakülla. Bazı iyi, bazı kötü. Sağ saatten uymaz.
Ciddi mi diyorsun?
Ciddi diyorum.
Sen mi aksisin o mu aksi?
E, valla o da aksi, ben de aksiyim. Yani ben de sinirleniyorum.
E iki aksi birbirinizle nasıl uyuşup da evlendiniz? altmış dört yıl aynı yastıkta yahu.
Ben bilmem oğlum. Nasıl ben de anlayamadım.
He? Bir dakika, iş karıştı. Kim aksi?
O da aksi, ben de. Ben de sert oluyorum. Ben sert biraz yani.
Hacı mı aksi? Neysin?
Serteliyorum ben yani. Yalan yok onun için.
O nasıl serteliyorsun?
Lafa dayanamıyor. Hafif bana şey demek yani. Sert davranmayacak. Yani yumuşak olacak. Dediğini yaparım.
Yani nasıl söyleyecek? İsim neydi senin hacı abi?
Benim ismim Durali.
Ha, Durali. Oo, Durali dedim mi duruyorsun sen zaten.
Duruyorum da.
Nazikçe bir Durali der misin?
<laughs> Dur Ali.
Bu duruyor mu Durali deyince?
<laughs> Durmaz ne? Hiç demem yavrum, dur Ali ne? Hacı deyiverdim.
Hacı mı dersin? Ee, iyi de hacca gittikten sonra hacı dedin. Hacı olmadan evvel ne diyordun?
Hiçbir şey demezdim.
Demez.
Allah Allah.
Öyle.
Ama diyor ki ben nazikliği severim diyor.
Nazik bir evim bir olmuştu yavrum.
Sende aksilik var mı?
Yok yavrum aksilik ne? Şey.
E var diyor adam, aksi diyor. Var mı? En, en beğenmediğin huyu ne?
Hı.
En böyle gıcık kaptığın huyu ne?
Benim mi? Benim ondan gıcık kaptırma sert davranma diyorum ona. Benim bu kadar gıcık kaptırması yok.
Kulağı duymuyor. Açık sert söylersen, sert söyleme diyor. Yavaştan söylersen duymuyor. <laughs> Beni mi duyacak diyorum.
Sonuç. Sonuç.
Sonuç bir şey değil. Birazdan
Ama sen de böyle uzaktan bağıracağına yanına yanaşıp dur Ali, yemeğini yedin mi? Namazını kıldın mı desen olmaz mı?
e, o kadar, o kadar yok yavrum.
O kadar da diyorsun nazik değilim diyorsun.
Yok yok o kadar.
Sertimdir diyorsun.
Ya açık sertin ya.
Yapma ya.
<laughs>
Peki senin onda sevmediğin huyun ne?
E, o da sert davranır bana böyle.
Nasıl mesela?
Kızar hemen olmazsa ateş olur.
Allah Allah. Tez canlı.
Diyeceğim.
Neyse ya. Allah size uzun uzun ömür versin Dural abi.
Amin. Hayırlı ömür versin oğlum. Uzun istemem. Ölemezse kötü bırak.
Ha, ne?
Hayırlı ömürler versin. Uzun ömür istemem.
Allah iman
Ölemezsek ne? Kim bakacak bize?
Abi her canlı bir gün ölecek be.
Muhakkak olacak ama sürünek olmak. Bir de hemen üç günde yatırmak lazım oğlum.
Öyle bir ölüm istiyorsun yani.
Tabii.
Aman aman aman. Sen?
Allah iman uğran nasip etsin yavrum. Üç gün döşek, dört gün toprak isteyin. Çektirmesin, yataklara yatırmasın, kapılara bakıtmasın. Dört kız dört oğlan var ama burada bir kız var. Şimdi gene ev koy sildisi burada en çok o bakar. O köyde, burada.
Eyvallah. Seni ona, onu sana düşürmesin.
Ha, öyle diyor.
Ha, anladın mı?
Düşürmesin, düşürmesin. Amin.
Ya şimdi böyle yaşları görünce de yani ben dua niyetine söylüyorum da yanlış da anlaşılmasın. Yani birbirinizin yokluğunu da birbirinize göstermesin.
Ha, en, en iyisi o.
Yani sen önden gidersen
Ha. Arkadan gelsin o da bir hafta sonra.
Yalnız duramam ben yavrum, korkarım yalnız. Mehmet Bay'ın şurada onun niyetine ne durursam, ölüverirse duramam yalnız.
sen o zaman ne diye dua ediyorsun? Ben önden gideyim hacı sonra mı?
Ha, ölmesin. <laughs>
Cidden öyle dua ediyorsun mu?
Yok etmeyin, neydi ölmesin diyor.
E, ölmesin ayrı bir şey. Bir şey olursa ben önden gideyim demek ayrı bir şey. Sen yalnız duramam diyorsun.
Diyeyim bak.
Sen durabilir mi yalnız?
Ben gene dururum, idare ederim.
Hayda, yalnız dururum diyor.
Durmuş bu durmuş.
Evlenir misin?
Ya icabı dese kafama göre adam bulursam evlenirim. Kafama bulmazsa evlenmem oğlum.
Ne diyorsun ya?
Öyle abi.
Bu yavrum.
Sen kıskanmaz mısın?
İyi ben öldükten sonra gelsin. <laughs> Allah Allah.
Vay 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 vay. Ama erkeğe bakmak zor biliyor musun? Sen o oğlunun yanına kızının yanına sığarsın da hacı nereye sığacak be?
Tabii tabii tabii.
Evet.
He?
Boyu uzun diye sığınmam ben yavrum. Ben aa, biraz espri diye biraz sert adamım.
Ne boy uzun diye sığmam. Espri de yapıyorsun Dural abi.
Ben dayanamam. Ben geline duramam. Kusura bakma.
Allah Allah, sert adam.
Yok yok.
Değerli dostlar, yalnız var ya, şimdi röportajı yapıyorum ama bir taraftan da bakıyorum. Abi yok yok, şöyle bir kalkıyorum, siz oturun. Şuraya bakıyorsun abi, kara demlik çaydanlık. Bakıyorsun belli şeylerine düşkünler, yani boğazlarına düşkünler ızgara. Ama beni en fazla ilgilendiren ne biliyor musun? Gel bak şu kelebeğe bir yaklaş önce. Şu kelebeği görüyor musun bak. Şu kelebeğin güzelliğine bak, hop uçtu.
Kelebek oradaydı ama şunlar şunlar bak bak. Buraya bütün yüzükleri dizmiş vallahi. Şuraya bak şuraya. Bak bak. Haçtan kalan yüzükler diyor. Bak haçtan kalan yüzükler şöyle. Haçtan kalan yüzükler. Şu ne anne ya?
O da şey samırsağın tohum.
Tohum mu? Vay anasını. Şu nerenin kilidi? Kalbinin kilidi mi?
Bilmem onu da takmış Ramazan oraya.
Anahtarı. Evet. Haç yüzükleri de burada değerli dostlarımız.
Orak da orada sokulur diye.
Tarihi de bir ev. Şimdi o zaman evet o da orak. Böyle tabii elli yaşı altmış yaşı geçenler olduğu zaman ne diyoruz? Birbirlerine güzel sözcük kuruyorlar. Şöyle güzel bir sözcük kursan Durali abiye ne derdin?
E, ne derdim bir şey ne var da ne deyin yavrum.
Ya insan şöyle bir şey der: Durali abi sana aşığım. Seni Allah başımdan eksik etmesin. Aşığım.
Öyle aşığım deme yavrum.
Ne diyeceksin ya?
Ne bileyim ben ne diyeyim. Ha, hinden kele aşıklık mı olur?
Ama güzel bir cümle söyle adama da motivasyon olsun, biraz yumuşasın adam.
Öyle diyemem.
Peki en güzel söylediğin laf Ali abiye ne?
İyi hacı derim başka ne diyeyim yavrum.
Kız tabii işine yararsan hadi derim. Yaramazsan öyle.
Ciddi mi söylüyor?
Gidiyorum ben oğlum ben de. Tamam.
Sen nasıl? Sen de ona biraz tatlı davran be.
Yok davranamam kusura bakma.
Vallahi bunlar iyice gerildiler ha. <laughs> En son el ele ne zaman tutuştunuz?
Nerede oğlum yürüyemez tutuyor elinden ben işte bir hastaneye götürürsem yani. Ne zaman tutuyorum başka? Ha.
<laughs> Allah Allah diyor ki hastaneye götürürken tutuştuk diyor.
Bir şey olursa tutuveriyorum ben.
Ver şu elini. Bak uzattı Hacı abi, tut. Tut. Ha?
Tut ha.
Ya ona asker arkadaşı gibi. Şu işe gıcık oluyorum. Ya şöyle güzel tut, güzel bak tut. Şu eli ver. Şu eli ver. Şöyle aşıklar gibi tut ya.
Mahsus.
Aa bak ben en sevdiğim ne biliyor musun? Böyle dinle dinle. Böyle kırk yıldır elli yıldır böyle tutuşmuyorlar ya el ele. Ne yapıyorum biliyor musun? Böyle ele tutuşturuyorum ondan sonra. Ne diyorum? Ben çıkıyorum aradan, yardım etsin size.
Ya, yaradan.
Yaradan diyorum. Bırakmayın elinizi, ben çıkayım ondan sonra. Bırakma, bırakma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.